Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlere Binance TR'nin 50 milyon TL'lik bir kampanyasından bahsedeceğim. İkinci etkinlik duyuruldu. Hem mevcut kullanıcılar ödül kazanabilecekler hem de yeni kullanıcılara çekilebilir ödüller olacak. Şimdi uygulamayı indirdiğimizde karşımıza böyle bir ekran gelecektir. Bakın burada 50 milyon TL kampanya var. Etkinlik linkini de sizlere açıklama ve yorumlar kısmına bırakmış olacağım. Buraya tıklayalım. Ana sayfada etkinliğe katılmanız gerekiyor. Bu zorunlu dostlarım. Katıldığınız butonunu bu şekilde olması lazım. Eğer etkinliğe katılmazsanız ödüllerden faydalanamazsınız. Şimdi aşağıya inip etkinlik kurallarına göz atalım dilerseniz. Hemen buradaki artı butonuna tıklıyoruz. 17 Ocak'ta, yani bir gün önce, bir iki gün önce bir güncelleme yapıldı. Staking şampiyonları ve geleceğin yatırımcılarına 200 bin dolarlık bir havuz ayrıldı dostlarım. Etkinlik döneminden bahsedilmiş. Bakın 20 Ocak ile 20 Şubat tarihleri arasında staking şampiyonları için anlatıyorum bunu. Etkinlik süresinde Binance TR'de biriktir staking ürünlerini kullanırsanız 50 bin dolarlık ödül havuzunu paylaşacaksınız dostlarım. Peki bu nasıl yapılıyor? Öncelikle bunu göstereyim, sonra etkinliğin diğer detaylarına göz atalım. Bakın geldiğimizde ana sayfada zaten burada biriktir staking kısmı yer almaktadır. Buraya tıklıyoruz. Burada çeşitli tümü, esnek ve kilitli seçenekleri var. Daha öncesinde staking'i anlatmıştım. Esnek kilitlediğiniz zaman, dilediğiniz zaman bunu bozabiliyorsunuz ve istediğiniz şekilde çekebiliyorsunuz. Kilitli olduğu zaman 15 ile 120 güne kadar bu ilerliyor görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde Binance TR'de Launchpool da geldi ve BNB kilitleyenlere özel Launchpool tokenları da verilecek. Launchpool olduğunda ücretsiz bir şekilde tokenlar da verilecek. BNB'de bunu yapabilirsiniz dilerseniz. Esnek şekilde de kilitleyebilirsiniz. Etkinlik koşullarına tekrardan göz atalım dilerseniz ki atladığımız bir nokta olmasın. Sizler de zaten bunlara bakabilirsiniz. Nasıl kazanacağınızı anlatıyor. Özel kurallar ve koşullar var. Bakın Binance TR katılım sağladığı kripto miktarının planlara, yani staking planlarına etkinliğe katılan tüm kullanıcıların nasıl katılım sağladığını toplam kripto miktarına oranına göre belirleyecek. Yani ne kadar fazla staking kısmında kilitlerseniz o kadar fazla buradan ödül kazanıyorsunuz ve bu ödül çekilebilir ödül oluyor. USDT eşdeğeri olarak hesaplanıyor diyor. Her kullanıcı için de maksimum katılım limiti koymuşlar. Yani 10.000 dolardan fazla katılamaz diyor. Yani 10.000 dolarlık kilitleyebilir en fazla. Bu etkinlik için tabii ki bu geçerli. 10.000 doların karşılığına gelecek olan miktarı veririz diyor. Maksimum. Tabii bunun altında da yapabiliyorsunuz. Hesaplamaya dahil edilecektir diyor. 10.000 USDT üzeri yatırımlar hesaplamaya 10.000 USDT olarak dahil edilecektir. Yani bunu geçemezsiniz demek istiyor.
Gelelim geleceğin yatırımcıları mevzusuna. Burada 150.000 USDT ödül havuzu var. Etkinlik döneminde ilk kriptonuzu alırsanız 20 dolar çekilebilir ödül kazanıyorsunuz. Mevcut kullanıcıyım ama ilk defa kripto alacağım diyenler varsa yine onlar da kazanıyor dostlarım. Kurallar ve koşullardan bahsedilmiş. Bakın, geleceğin yatırımcıları ödülleri ilk 7500 kişiyle sınırlı ve ilk gelen alır esasına dayalı. Geleceğin yatırımcıları 2 etkinliğine katılan kullanıcılar da staking şampiyonları etkinliğine katılarak ek ödül kazanabiliyorlar dostlarım. Yani mevzu şundan ibaret. İlk etkinliğimiz, ikinci etkinliğimizde staking şampiyonları tüm kullanıcılar için geçerli dostlarım. Burada görmüş olduğunuz gibi geleceğin yatırımcıları etkinliği yeni kullanıcılar için geçerli oluyor. Toplamda burada 150 bin dolarlık ödül havuzu var. Staking'de de 50 bin dolarlık ödül havuzu mevcut. Bu bizim ikinci etkinliğimiz. 17 Ocak'ta duyurulmuş, 20 Ocak'ta başlayacak. Yani henüz ödül havuzu dolmadı. Bakın etkinlik dönemini görüyorsunuz. 20 Ocak'la 20 Şubat tarihleri arasında olacak. Ben şimdiden size duyuruyorum. Bu şekilde 20 dolar kazanabiliyorsunuz. Sadece yeni kullanıcılar bunu kazanıyor. Mevcut kullanıcılar da kilitlediği, stake ettiği miktar bazında garanti bir şekilde buradan ödül kazanabiliyorlar. 50 bin dolarlık ödül havuzu mevcut. Burada 10 bin dolarla sınırlandırıldığı için staking yapanlara ödüller verileceğini düşünüyorum. Burada bir adillik, eşitlik olsun istemişler. Bence bu da mantıklı bir şey dostlarım. Yatırımcıları da kayıt olup kimliğini doğruluyor, al sat yapıyor. Yine buradan 20 dolar kazanıyor. Detaylar bunlar. Sürpriz etkinlik var. Launchpool müdavimleri ve geleceğin yatırımcıları için de 150 bin dolarlık bir ödül ayrılmış. Launchpool lansmanı sürpriz bir etkinlikle kutlamak istiyoruz diyorlar. Yine ilk Launchpool'a özel tüm kullanıcılar muhtemel Launchpool ödüllerine ek olarak 150 bin dolar ödülden de pay alacaklar diyor. Launchpool müdavimlerine 50 bin dolar ayırdık diyor. Geleceğin yatırımcıları ödül havuzunda 100 bin dolar pay ayırdık diyorlar dostlarım. İlk Binance TR Launchpool projesi ile bu da duyurulacakmış. Nasıl katılırım detaylarını görüyorsunuz. Esnek veya kilitli olarak seçebiliyorsunuz. BNB kilitlemeniz gerekiyor görmüş olduğunuz gibi. Stake ettiğiniz BNB miktarına göre ödül alıyorsunuz. Ya detaylar bunlar. Kendiniz de buraya gelip detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ben kapsamlı bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. Burada da anlatılıyor. Bakın hacim sıralaması vesaire hepsine değinilmiş. Şu an ikinci etkinlikteyiz. Üçüncü etkinlikte bakın görmüş olduğunuz gibi 21 Şubat tarihinde duyurulacak ve 21 Şubat'la 31 Mart tarihleri arasında olacak. Dördüncü sürpriz etkinlikte yakında açıklanacak. Tüm detaylar sizlerle olacak.
Uyulması gereken kurallarda katıldığınız yazısı olması gerekiyor. Mutlaka etkinliğe gelip kaydoluyorsunuz. Ödüller 30 iş günü içerisinde etkinlik bitiminden sonra hesaplarınıza dağıtılıyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.